Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte satranç oynayacağız. Bir dahaki videoda onu oynayacağız demiştik ama kamerayı ayarlayamadığımız için giremedik, yapamadık. Abone olmayı ve yorumlara kalple bırakmayı unutmayın. İsteyenler satranç yazarsa onları yine aynı şekilde kalp gönderiyoruz. Zil tuşuna basarsanız da videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. O zaman satrança geçelim. Hadi. Seni bekliyorum.
Alta çekeyim.
Tamam. Efe merhaba dedin mi?
Merhaba.
Tamam.
İlk dışı oldum.
Sıra sıra taş diziyoruz. Ağzım ne yapıyorsun ya? Efe videodayız. Deli.
Taş gitti.
Taşa güle güle dedi Efe.
Güle güle.
<laughs> Biraz sesin çıksın Efe. Sesin çıkartmıyorsun hiç.
Vezir olabilir mi? Tamam, o da beni yer. Buraya geçeyim.
Değil. Dıgıdıgımız. Yok, yanlış yaptım ya.
Dıgıdın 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 gitti. İlk numara taşı alacak. Evet, biliyordum.
Ay. Beni yiyorsun. Ben de buraya koyayım.
Ay.
Bekle, hala sıra bende. Şuraya koyayım.
Buraya oynarsam bir şey olmaz. Ya, beni yiyor. Öyle yaparsın.
Her türlü yiyeceğim.
Yiyemezsin ki, buraya atayım, ha yiyemez.
Efe.
Ne?
Bu at ya.
Hı. E.
Hadi oyna at. At işte. İlerlesin at. O at. At ya.
Ye de görelim. Ye de görelim.
Ne geleceğim?
Yersem o da beni yer. O yüzden ben buna giderim. Atım. Atçık.
Evet, seyircini veriyor.
At reis.
Hadi hızlı oyna. Dakika geçiyor.
Tamam. Geç. Ne olacak?
Bunu yersin.
Dakikamız var.
Bak yedin. Ha.
Ne yapabilirim? İlk hata. Hata verdi. Hata verdi. Oyun hata verdi Efe. Nerede gıdık?
Ben geri çıkacağım.
Benim atımın teki nerede? Burada. Benim atımın eşi benzeri artık yok.
<laughs> Dırırı.
<laughs> Neyse yiyeyim.
Bam. Aa, yedin şu an. Onu yersen ben de seni yerim. Bak yedin şu an.
Neyse kaçayım ben de.
Vezir de alabilirim de. Buraya atarsam.
Ya. Hiçbirinizi yemiyorum ki. Şunu yiyeyim bari. Ben kalemle saldırıya geçiyorum. Kale kale damdan.
Keşke bunu ataydın. Ben yiyemiyorum.
Arkadaşlar arkadan gelen seslerden şimdiden özür dileriz. Düğün var da onun için çok uğraşıyoruz. O yüzden telaş var.
Piyon yemene gerek yok ki.
Sen ne yapıyorsun burada?
Piyonu yeme, tamam mı?
Tamam.
Ben de seni yemeyeceğim.
<laughs>
Ama olmadı ki ya. Sen attığın gibi ben de yerim.
Ben sözümün eriyimdir.
Şah.
Buydu değil mi benim şey? Artık değil.
Allah geliyor. Sessiz konuş. Ali var gelir.
Buraya gideyim.
Bu neydi? Fil.
Biraz sesli konuş. Duyamazlar.
Tamam.
Beni yiyeceksin ya.
Ben onu alacağını biliyordum. Zaten bu şey. Bir şey diyeyim mi? Sen atımı yiyebilirdin. O benim. Ha. Onu ne?
Ay <laughs> benim kafa karıştı.
Niye yanlış? Yazık.
Beynim uçtu.
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum da izin vermiyor. Bunlar hiçbirini mi alamıyor ya? Sen ilerleyemiyorsun. Ben bunu alırsam hiçbir şey olmaz.
Sen yiyemiyorsun değil mi? Yiyemediğince sıkıntı yok. Ve bir tane oynatmalıyım. Oynatamam. Seni buraya oynatayım bari. Öldür.
Öldürmeyeceğim.
Öldür. <laughs> Öldür öldür, bir şey olmaz.
Öldürmeyeceğim.
Öldürseydin kazanıyordun ya.
Niye kazanmadım?
Evet. Öldürseydin buraya geldi. Ben yanlışlıkla seni yersem sen de beni buradan öldürebiliyordun.
Ve bana ne?
Ay yanlışlıkla senin taşı ben yine dokundum. Senin taş feda alıyor. Kim beni yiyor? Kim yiyecek lan? Tıpış tıpış. Merhaba.
Sen onu yiyemezsin.
Merhaba.
Sen yiyemezsin ki onu. Şah.
Çapraz.
Şah.
Çapraz.
Şah.
Çapraz.
Şah.
Çapraz.
Şah.
Çapraz.
At var ama.
At varmış. Şah.
Şah.
Git artık.
Şah.
Abi. Kış. Kış köpke.
Şah.
Allah'ım.
Ya pes edersin. Ha.
Ya da ben de seni yerim.
Yiyemezsin ki.
Hadi yemiş.
Bak böyle yatarsın. Tamam ya da böyle. O yüzden buraya atarım.
Hadi hadi. Kurtuldum bari ya. Geri gideyim.
Ha sen yanıma. Baba baba baba. Ay benim vezirim vardı değil mi? Ben onu unuttum.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Şimdi at. Bütün vatanla saldıracağım.
At. Vatan ta ta ta. Lan sülalesini toplamış geliyor.
Bu böyle atar ya da böyle atar. Ben buraya çekersem büyük ihtimal geberecek.
O hiçbir yere gidemiyor. O orada kalmış. Piyon neden burada duruyor ki? Geri gidebilse keşke.
Dırırı.
Ben geri kaçsam ya. Kaçayım. Du, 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 du. Gel lan. Du, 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 du. Ben de buraya kaçar. Gitsene abi. Yine mi o var? Yine mi o var?
Onu oynayamıyorum büyük ihtimal. Şu oyun şahı göstermesin sen böyle ya. Şöyle gösterip duruyor ki oyun.
Gel. Bari öyle gideyim.
Hata hata. Sakın hata yapma. Ben giderek yaklaşıyorum. Seni yemeğe gel. Kaç. Ya bu video çok uzun sürdü. Kaç dakika kaç dakika?
Güzel.
12 dakika mı? Yuh. Bugün bir video daha atak mı?
Tabii.
Ya yarın kardeşim gelecek ya. Ya.
Evet, yarın video gelmeyecek maalesef.
Ondan sonra gün maalesef.
Hiç gelmiyor.
Ya.
Çekey. Sessiz ol. Arkadaşlar bunun kardeşi var. O yüzden.
Bebecik.
Bebecik.
Küçücük.
Küçücük. Şeyim kadar.
Hayır. Kaç. Çıkırt. Kazandı. Ben kendimi feda edeceğim abi.
Çıkırt. Evet.
Ha, neyse atayım bari. Bir tane atlayacağım abi. Abi bırak <laughs> atayım öleyim.
Abi Allah ölünür mü ya?
Ölünün ne demiyor.
Şuraya kaçacağım ben.
Senin hamle yapman lazım büyük ihtimal. Bu tarafa git.
Büyük ihtimal etrafını sarmak gerekiyor.
Sarıp sarmalamak, sonra da dolma yapmak.
Ecim ben diyeyim. Kaybedeceksin. Yani çaprazlama gitseydim.
Gidemiyorum ki. Hiçbir yere gidemiyorum. Kaldım, kilitlendim.
Hayır, şuraya gitsene, oraya gidiliyor.
Senin adam nerede? Bu değil 8 ne? Aa, burada da. Ben oraya doğru yolculuğa gidiyordum.
Ama gidemiyordum.
Yandan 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 yandan. Kaç kaç. Senin var ya. Çek lan onu. Hangi piyonunu alacağım?
<laughs> Bunu biliyor muydun?
Biliyordum. Evet biliyordum. Ben okulda satranç öğrendim.
Aga be.
Değil mi? Neyin üzücü bir şey vardı şimdi bunun?
Ayda iki tane şey var ya vezir. İstediğim gibi oynayabiliyorum.
Dur bir.
Öldüm.
Kim? Bence ben kazandım.
Neyse. Evet, zaten sen kazandın. Hadi bitiş. Bitiş yapsana lan.
Boş ver ya, biraz daha oynayak.
He.
Vallahi oynayak.
Şurada 15 dakika olur.
Olsun olsun.
Lan bir tane daha video çekeceğiz.
Bana ne?
Çekek. Hayır.
Bana ne?
Bugünlük videomuz bitmiştir arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bana ne, biraz daha.